Oha. İnanamıyorum. Selam, Kübra'nın mutfağına, lezzetli mutfağına hoş geldin. Bugün sizinle kabak mücver yapacağız. Önceki videoda makarna yapmıştık. Daha bir zor bir tarifle geldim. Video bir türlü başlamadığı için ben kabağı rendelemeye başlamıştım. Şurası ince taraf, şurası kalın taraf. Kalın tarafıyla rendeliyoruz. Arkada da çay kaynıyor. Onu bir demleyeyim önce. Biraz uzun sürecek. Anamı sikeyim. Şimdi altındaki su bittiği için biraz su ekleyeceğiz. Bu arada malzemelerimizi söyleyeyim. Kabak, yumurta, un, baharatlar, maydanoz falan isterseniz maydanoz. Sonra peynir koyacağım bir de. Şunun bir çayını demleyeyim. Geçen videoda çok kambur durmuş. O yüzden sırt dik duruş şeyi takmaya başladım, inşallah faydası olur. Saçlarımı da yine bir şeyler yaptığım için, dalgalandırmaya falan çalıştığım için dağınık. Çayı demledim. Altına tekrardan su koydum. Şimdi kabağı rendelemeye devam ediyorum. Ay. Rendeyi normalde severim. Ama böyle son bir daha sona gelmedik Kübra. Son böyle küçük şey kaldığında olmayınca sinirim bozuluyor. O yüzden yani elim kesilecek gibi oluyor. Ve bu videoyu çekeyim kötü durmasın diye tırnaklarımı temizledim ve kestim. Bayağı uzamıştı. İşte oje sürünce güzel duruyor diye uzatıyorum. Sonra böyle birden kesiyorum. Klavye kullanması falan zor. <laughs> Dert, Allah başka dert vermesin. Yani ne diyeyim. Neredesin? Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde. Beceriksiz Kübra'yla kabak mücveri videosu devam ediyor ve videoyu kesmeyi bilmediği için 100 saatlik bir video olacak.
Yani editlemeyi bilmediğim için. Yani bilgisayarla uğraşmak istemiyorum daha doğrusu. Bu kabak, bamya ve salatalık karışımı bir şey gibi, salatalık gibi gözüküyor. Ama bamya gibi bir şeyi var böyle. Sıvılı ve sulu bir şey. O yüzden bunu rendeledikten sonra birazdan göstereceğim şekilde suyunu sıkacağız. Kabak normalde sevmem mesela, yemeğini falan sevmem hiç. O yüzden bunu ilk defa deniyorum. Patates mücveri denemiştim ama yağ fazla kendine çektiği için çok mide bulandırıcı olmuştu. Ben becerememiştim. Bir de elektrikli ocakta yapmaya <laughs> çalışmıştım. O yüzden pek hoş değildi. Küçük parçayı da rendelemeyeceğim artık. Şöyle arkasında kalan şeyi elimizle sıyırıyoruz. Önde kalanları da şöyle düz yönüne, ters yönüne değil sıyırıyoruz. Şimdi bunu bir kenara alayım. Şimdi size suyunu sıkmasını göstereceğim. Şimdi rendelediğimiz kabaklar böyle. Bunun suyunu sıkıp şunun içine koyacağım. 4 tane olacağı için geniş bir kap tercih ettim. Şimdi kabağı böyle alıyoruz. Biraz şöyle suyunu gözüküyor mu bilmiyorum. Bayağı bir su çıkıyor. Bunu sıkıp sıkıp şu diğer kabımıza atıyoruz. Bunun suyu bir şeye faydalı mı hiçbir bilgim yok. Faydalıysa bakıp açıklamayı yazarım. Değerlendirik. Ben şimdi hepsininkini tek tek böyle yapacağım için. Aslında var ya, bunun suyun maske şeyi, her şeyi yüzüne süren kız. Maske yapılır mı bundan be kız? Bir tane büyük parça kalmış içine. Nasıl girmiş? Ha, tepesi rende pek iyi değil. O yüzden tepesi şey oldu. Bu sona kalan iyice suyun içinde kalınca bayağı şey olmuş.
Biraz daha şöyle alıp <laughs> onun içine sık. Geri kalan suyu göremeyeceksin. Göremiyoruz. Bunu suyu boşaltayım lavaboya. Şimdi yumurta buraya gelmiş. Bunu kenara alıyoruz. 4 tane yumurtamız var. Şimdi rendemizi geri alıyoruz. Diğer kabaklara geçiyoruz. İşte böyle. Elimize dikkat ederek rendeliyoruz. Eyvah, dışarıya <laughs> rendeledim. Böyle hızlı hızlı bir şekilde rendeliyoruz. Bayağı hızlı yaptım. Tebrikler kendime. Bayağı büyük kabaklar. Tarifleri izlediğimde orta boy kabak diyordu ama bizimkiler bayağı büyük ve tombul. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Rendelemeye devam. Rende, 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 rende. Taşlığı mı taksam? Elimi kesmezsem başarılar yani. <laughs> Kendi kendine başarılar demeye de ne bileyim yani. Bu inceleri biraz şöyle ayıracağım çünkü şimdi uğraşamam, video çok uzun olacak. Daha 7 dakika olmuş ama 7 dakikada yani niye uzun? Ben 7 dakika diyene kadar 9 dakikaya var en son gördüm. Tekrar rendemizi sıyırıyoruz ikinci kabaktan sonra. Sonra şimdi yine suyunu sıkma işlemine geçiyoruz. Sıkarak diğer kabımıza alıyoruz. Bizim mutfakta pencere yok. Şu ara perdenin olduğu yerde bir ara kiler gibi bir şey var, kombinin olduğu. Orada bir pencere var. Yani sabah ışık gelmiyor. Sabah da böyle bu ampulü yakıyorum genelde görmek için.
Yine suyunu iyice sıktığımız rende kabaklarımızı büyük kabımıza aldıktan sonra içinde kalan yeşil salatalık suyuna benzer bir suyu boşaltıyoruz. Ve tekrar çay yine kaynıyor. Ben bunu yapana kadar oho 5. çay, ay ters tarafını tutmuşum. Yine hızlı rendelemeye çalışacağım. Çayın altını söndürmem lazım. O yüzden bunu bitirene kadar çayın suyu bitecek mi? Heyecanlı dakikalar. İnşallah video kapanmaz. Çünkü alan yok deyip duruyor. Benim 8 GB'lık telefonum. Abimin telefonu, yani daha hafızası çok olan bir telefonu var. Abimin telefonu. Ondan çekeyim dedim. Ondan da ses hiç çıkmıyor. Hoparlörümden, aman mikrofondan diye acaba mikrofonunu temizledim. Şu saçımın boyama videosunu çekmiştim. Olmadı. Onu da parça parça çektim. Birleştiremedim. Yani bilgisayara atamadım. Bilgisayarım da biraz kıçkırık bir bilgisayar. O yüzden neyse biraz sus Kübra. Kabak rendelemeye devam edelim. Ben taşlığımı almaya gidecektim. O taşlığa da şey dikeceğim. Kulak. Şöyle kedi kulak. Falan fistan. Harika bir aşçıyım. Yine iki tırnaklarımı kesmişim çünkü bu rendeye kaptırırdım. <laughs> Wow. Bu kabak daha büyükmüş sanırım çünkü bayağı bir çıktı. Bu arada kabuğunu soymadım. Yani bir de kabukla mı uğraşıyorum? <laughs> Yani daha iyi olur diye iyice yıkadım önce. Kabaklar, sonra rendelemeye başladım. Kabağıyla, kabuğuyla, <laughs> kabağa kabuk. Kabağın tersi de kabaktı da okunuş. Ortadan ikiye kırdım çünkü küçüldükçe Parçalanıyor. Parçaları yine kenara ayırıyorum. Bunları sonra bıçakla doğrayıp tekrar içine eklerim. Yine rendemi sıyırıyorum. Şuna bak. Tekrar rendemi kenara alıyorum. Ve yine aynı işlemi 100. kere, yani 3. <laughs> kere tekrarlıyorum. Suyunu sıkıyorum. Şöyle yapayım çünkü akıyor. Büyük kaba. Sık. Büyük kaba. 3 tane yapacağım galiba çünkü bayağı oldu. Onu da gösteririm elimi yıkadıktan sonra. Bu suyu da bekleteceğim sonuncu olduğu için. Çünkü belki bir işe yarıyordur. <laughs> Karbonat döküp yüzüme süreceğim ama. Bu ne merak kardeşim böyle. Neyse bunu kenara koydum. Şimdi elimi yıkayayım. Tezgahın üstünde kalan döktüğüm şeyleri de şöyle sıyırayım. Şimdi bir çayı söndürüp taşlımı alıp geliyorum. Geldim mi orada iki tane jelibon taşlım bu. Ağla geyik küçüktüm ufacıktım. <laughs> Bunu işte kedi kulağı öreceğim. Eğer nasıl ördüğünü merak ediyor ve video çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorumlarda kedi kulağı örgü videosu istiyoruz yazmayı unutmayın.
Ha, şeyi gösterecektim ne kadar olduğunu. Gözüküyor. Bayağı geniş bir şey. Benim elim bayağı büyük zaten. Bu da bayağı geniş, işte bu kadar oldu. Buna şimdi ne yapacağımı unuttum sanırım ama en son un ekleniyordu. O yüzden şimdi buna biraz tuz ekleyeceğim. Ah! Elim çarptı. Öncelikle tuzum. Geçen videoda gösterdiğim tuzdan ona yemek kaşığıyla atmıştım. Bu sefer bunun içine bir kaşık gelmiş. Aman Allah. Bundan bu bayağı küçük gibi gözüküyor da bayağı alıyor ya. Ama şöyle bir dolu bir de hafif dolu. Benden iyi tarif ölçü öğreni görmemiş kimse. Gerçek. Biraz buna ne atayım? Bu neymiş acaba? Sanırım kimyon. Bundan da bir çok fazla atmayayım. Şöyle. Azıcık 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 atalım. Pul biber kalmamış. Bir şeyde tarifte de çörek otu atın diyordu biraz. Bütün tariflerin karışımını yapıyorum. Biraz ay bunun lastiği çıkmış. Lastiğini bakalım. Böyle güzel kaplarımız eski bayağı. Bunlar bir de büyük vazo gibi olanı vardı. Bu da çay içinde galiba. Neyse. Baharatları attık. Yani baharat denilebilir. Ay. Biraz da nane atayım. Sanırım nane. Aynen. Biraz da nane atalım. Yine aynı şeyden, ölçüden az dolu. Yani tam dolu değil, yarım da değil. Ortası. Şimdi peynir, biraz peynir. Yine BİM sponsorluğunda <laughs> Aknaz beyaz peynir. Ama önce bunu bir karıştırayım. Ama önce şunların ağzını bir açayım. Şöyle bir kalın dilim keseyim. Onun parçalanmış hali şu kadar da peynir koyacağız. Ama önce karıştırayım. Onu hazırlayayım dedim. Buna biraz daha tuz atsam olur. Şimdi size bunun vıcık vıcık sesini dinleyin. O gördüğünüz şey de kabak. Bunu yoğuruyorum iyice.
Bunun içine şey de atıyorlar, maydanoz, çörek otu falan. Ama zaten yeşil. <laughs> Mantığa bak. Zaten yeşil. Bu tuz buna biraz az gelecek. O yüzden şöyle tuzluktan da bir iki serpişik atıyorum. Çünkü sulu ya biraz. Şimdi <laughs> bu sefer de çok şey oldu. Aptal suratımla tekrar karşı karşıyasınız. Karıştırdığımız şeyin içine sırasını hatırlamadığım için direkt peyniri lömbük diye parçalayarak, lömbük diye değil, tıp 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 diye parçalayarak, ay biraz fazla oldu. Şunu şöyle <laughs> bunu da göstereyim. Fazla olduğu gibi geldiği için birazını geri aldım ama şimdi de az geldi gibi. Çok sulu oldu bu ya. Biraz daha mı şöyle süzdürsem? Süzdürdükten sonra biraz daha tuz atarım. Sonra tansiyonumuzu fırlatırız. Suyunu. Ama suyuna karışmıştır şimdi o tuz. Buna bir de karbonat atacağım birazcık. Kabartma tozu niyetine. Çiğ köfte yoğuruyorsun sanki. Buna döktüm. Biraz daha tuz ekleyelim. Geri aldığımız peyniri geri içine atıyoruz. Biraz daha sıkıyorum bunun suyunu. Bayağı bir su sıktım yine. Şimdi yine elimi yıkayıp karbonat alacağım. Sonra yumurta ve una ekleyip Burada açık paketli karbonatamız varmış. Yine yeniden BİM <laughs> sponsorluğunda Destan baharatlarında bulunan karbonat. Bundan da şöyle bir kalpli çay kaşığımız olmazsa olmaz. Yarım çay kaşığından biraz daha az karbonatımızı koyduk. Şimdi yumurtalarımızı kırıyoruz. Ben bu yumurtayı bir yere vurmadan kıramam. O yüzden şurada dolap var. Dolabın kenarına şöyle çatlatıp. Bir, iki. Buradan yumurta alacağım. Üç. Kim arıyor? Anne! Telefona baksana! 3 yumurta kırdım. Bir tane daha kıralım, ne olacak? 4 yumurta. İnşallah sesim gitmemiştir. Aferin. İçine kabuk karıştırmayan da ne bileyim yani. Şimdi buna tekrar bir mıncıralım. Çok aşırı sıvı oldu. O yüzden buna